Merhabalar, selamlar. Beklenen videomuz geldi. Evet, YouTube kanalımız faaliyete geçti. Sevgili dostlarım, niçin YouTube kanalında mesleğe devam etme ihtiyacı hissettim? Hemen anlatayım. Yaklaşık 25 yıldır yaptığımız televizyonculuk, gazetecilik, radyoculuktan sonra biz de çağın gerisinde kalmayalım diye bundan böyle hem sosyal medyada hem de kendi YouTube kanalımızda Akın Çiçek Medya'da sizlere ulaşmaya çalışacağız. Tabii eleştirileriniz, tenkitleriniz, önerileriniz bizler için çok önemli. Eleştiri, tenkit deyince genç arkadaşlarımızla YouTube kanalımızda neler olmalı, neler konuşmalıyızı çok fazlasıyla istişare etme şansını yakaladım. Özellikle bu bir haftalık süreçte çok teşekkür ediyorum. Şu anda YouTube kanalımıza çığ gibi abone yağmaya devam ediyor. 3-4 günlük bir sürede 1000'e doğru hızlı bir şekilde yaklaşıyoruz. Önümüzdeki hafta bayram. Şimdiden Kurban Bayramınızı kutladığımızda bir kere daha hatırlatalım. Geçtiğimiz Perşembe günü biliyorsunuz 15 Temmuz'du. Hain darbe girişiminin ardından geçen süreçte Türkiye bu lanet terör örgütünü ve FETÖ belasını bir kez daha lanetledi. Onu da hatırlatalım. Önümüz bayram demiştik. Hemen hatırlatalım. Bu bayram süreci içerisinde özellikle yola çıkacak olan dostlarımıza bir hatırlatmamız olacak. Lütfen trafikte trafik kurallarına uyalım, uykusuz yola çıkmayalım. Hem bayram öncesi hem bayram sonrası çok yoğun bir trafik olacak. O yüzden aman dikkat diyelim. Efendim neler konuşacağız? Bugünkü videomuzda biraz Türkiye gündeminden, biraz da memleket gündeminden konuşmayı planlıyorduk ama biliyorsunuz Ordu'da yaşıyoruz, Karadeniz'de yaşıyoruz. Çok güzel bir şehirde, coğrafyada yaşıyoruz. Oksijen diyarı denilen ve birçok kişinin geçilecek değil, kalınacak şehir dediği Ordu maalesef son dönemde belirli konuları çok fazla konuşmaya başladı. Maden ocakları meselesi kanayan yaramız, konuşacağız. Özellikle Fatsa'daki siyanürle altın çıkartan firma ile ilgili Cumhuriyet Halk Partisi Ordu Milletvekili Doktor Mustafa Adıgüzel inanılmaz bir iddiada bulundu ve ben dedi bu iddiamı da ispatlamaya hazırım dedi. İddiası şu: Fatsa'daki maden ocağı firmasının işte 15 Temmuz'daki hain darbe girişimini yapan FETÖ ile iktisaplı olduğunu, ilintili olduğunu ve bunu da ispatlayacağını ve gerekirlerse kendilerini mahkemede bu ispatını, bu iddiasını kanıtlayabileceğini de söyledi. Ne zaman izleyeceksiniz bu videoyu? Bayramın ilk günü bu videoyu izleyeceksiniz. Fındığı konuşmak istiyoruz. Bugün evet Fatsa'daki maden ocağını ve Ordu'nun %75'ine yayılması planlanan Maden ocaklarının hain şehir kalkışma girişimini de konuşacağız. Ama fındıkla başlayalım istiyorum. Müsaade ederseniz genç arkadaşlarımız, videomuzda fazla sizi sıkmak istemiyorum ama sizlere de bir hatırlatmam var. Böyle giderse fındık mevsiminden sonra hepiniz üniversiteye gitmek ve bir an önce okullarınıza, arkadaşlarınıza kavuşmak istiyorsunuz. Fakat görüntü pek de öyle değil. Artan rakamlar, açıklanamayan ya da açıklanmayan vaka sayıları Eylül-Ekim ayında üniversiteleri tekrar kapatabilir. Üzülerek söylüyorum ama Ekim ayında tekrar evlere, memleketlerinize dönebilirsiniz. Şimdiden ev tutmak isteyenler, şimdiden gidecekleri üniversitelerde hayal kuranlar, biraz daha bu hayallerinizi birkaç ay ya da bütün bir kış dondurabilirsiniz. Çünkü Delta mutantlı virüs her yerde. Şu anda iddia o ki Türkiye'deki mutantların %50'si bu bağlantılı vakalar. Vakalar 5000'lerde gözüküyor olabilir ama hiç de 5000'lerde gözüktüğü gibi değil. Vakaların en az 4 katı, 5 katı olduğu ve açıklanmadığı, turizm sezonu bitene kadar da tıpkı geçen senede olduğu gibi açıklanamayacağı yönünde kaygılarımız var. Evet, virüsü ve virüsle ilgili hayatımızın birdenbire yaz ayları geldiğini, nasıl normalleştiğini konuşacağız ama fındıkla başlayalım istiyoruz. Sevgili dostlarım, fındıkta yaklaşık bir sezondur bir takım Ali Cengiz oyunları yapıldı. Maalesef bu işe bazı fındık temsilcisi ve fındık gruplarının, fındık paydaşlarının alet olduğunu hep söylemiş, iddia etmiştik. Ama görünen o ki aslında, üzülerek söylüyorum bunu da, sanırım devletin kasası tam takır, bize kaldı yine garip eski bir bakır mı <laughs> diyeceğiz bilemiyorum. Fındık İhracatçıları Birliği güya iddia ediyor. Diyor ki efendim Tarım Bakanlığı'nın devlet tarafından yapılan rekolte sayımının doğru olmadığı, rekoltenin daha fazla olduğu yönünde bir taleple birlikte, üzülerek söylüyorum, Tarım Bakanlığı hafta sonu Perşembe günü, Cuma günü aldığı bir kararla ayın 27'sine kadar yeni bir rekolte sayımı genelgesi yayınlıyor. Evet, yanlış duymadınız. Fındık üreticileri, Ordulular, Giresunlular, Trabzonlular, Samsunlular, fındıkla geçimini sağlayan köylerde bizi izleyen anneler, babalar, dedeler, teyzeler, amcalar. Yani anlayacağınız şu, size kısaca anlatmaya çalışayım. Fındıkta ilginç bir şey oluyor. O da nedir? Fındıkta olan ilginç olay şu: tekrar rekolte sayımı yapılarak şu anda 660 bin, 670 bin ton açıklanan fındık rekoltesinin İlginç bir şey söyleyeyim. Daha fazla çıkması için bir takım çirkin oyunlar, çirkin tuzaklar yapılıyor. Buna nasıl alet oluyor bizim Tarım Bakanlığımız? Buna nasıl alet oluyor devletin böyle bir yetkili kurumları? Bunu bilmiyoruz ama bildiğimiz bir şey var. Eğer açıklanan bu 660-670 bin ton rekolteden daha fazla bir fındık kilogramı <coughs> sayımı ortaya çıkarsa ortalık toz duman. Yine İtalyan ağı gözünü bizim fındık üreticisinin cebine dikti. Zaten pandemi dolayısıyla hayat pahalılığının ne kadar arttığını, cebimize giren paranın ne kadar azaldığını gördüğümüz bugünlerde fındık fiyatıyla da ilgili yine bir algı yapılmaya çalışılıyor. Buradan iktidar partisindeki arkadaşlarımıza özellikle seslenmek istiyorum. Ordu, Giresun, Samsun, Trabzon milletvekilleri, Düzce, Adapazarı, Bolu, Sakarya milletvekilleri, ne olur bu oyuna sakın alet olmayınız. Bakınız birkaç sene sonra seçim yapılacak. Sayın Cumhurbaşkanımız açıkladı 2023'te seçim olacak diye. Önümüzdeki günlerde de Ordu'ya gelmesi bekleniyor ya da bir Karadeniz bayram öncesinde bir Karadeniz seyahati yapılacak. Ne olur vatandaşın beklentisi en az 30 lirayken, 35'i beklerken bu rekolte üzerinden sakın bu algıyla hem Sayın Cumhurbaşkanımızı hem Tarım Bakanlığı'nı hem de bizleri, fındık üreticilerini mağdur etmeyiniz diyoruz. Bu oyunla ilgili önümüzdeki günlerde hem Altınordu Ziraat Odası Başkanı Sayın Atakan Akçay'ı, hem Türkiye Ziraat Odaları Birliği Yönetim Kurulu Üyesi Arslan Soydan'ı hem de Cumhuriyet Halk Partisi Ordu Milletvekili Mustafa Adıgüzel'i yine YouTube kanalımızdaki röportajlarda izleyebileceksiniz. Bizden söylemesi. Biz bu oyunu bozacağız. Fındık üreticisi artık her şeyin farkında. Fındık üreticisi artık bilinçli ve fındığına sahip çıkıyor. Bir de tavsiyem sevgili fındık üreticisi dostlarımız, amcalarımız, dayılarımız, teyzelerimiz, bizi köylerde, kasabalarında izleyen fındık üreticileri, lütfen bu sene fındığınızı tüccara teslim etmeyiniz. Emanetteki fındık satılmış fındıktır. Ne yaparsınız, nasıl korursunuz bilemeyeceğim ama hani şu lisanslı depoculuk, lisanslı depoculuk diye yıllardır savunduğumuz sistem işte bugün bu yüzden bir kez daha ortaya çıktı ve lisanslı depoculuğun ne kadar önemli olduğu bir kez daha hatırlandı. O yüzden bizim fındığımızda bir takım insanların kendi algılarını yapmaya göz yummayalım diyelim. Fındığımıza sahip çıkalım ve bu fındık meselesiyle ilgili daha konuşacak o kadar çok Konumuz, programımız olacak ki özellikle Eylül ayından sonra göreceksiniz, bakın bugün konuşmayan arkadaşlar Eylül-Ekim ayında ortaya çıkacaklar ya da Toprak Mahsulleri Ofisi'nden sonra ortaya çıkacaklar. Hatırlatması bizden diyelim. Şimdi söyleyeceğimiz birkaç konu daha var. Özellikle bu Fatsa'daki maden ocağı siyanürle altın arama sisteminin yakında Ünye'de de Ordu'nun birçok ilçesinde de yapılacağı kaygısı, endişesi taşımaktayız. TEMA'nın özellikle açıkladığı rapor hepimizi tedirgin etti. Ordu'nun birçok ilçesine yapılması planlanan maden ocaklarına dur demeye devam edeceğiz. Özellikle o Fatsa'daki dostlarımızın, Ordu Çevre Derneği, Fatsa Çevre Derneği'ndeki arkadaşlarımızın hassasiyetlerine bir kez daha teşekkür ediyoruz. Ama teşekkür etmekle kalmaz. Bu sistemdeki yanlışları ve hataları ve bir an önce bizi yönetenlerin, özellikle iktidar partisinin altın rezervleri konusundaki çabalarını takdir ediyor. Ama bizim yöremizdeki altınların Kanadalı, İngiliz firmaların taşeronlarına ve maalesef devletin kasasına, deposuna değil de ancak %5'ini, 6'sını, 7'sini, 8'ini verildiğini duyunca da isyanımız hem buna hem de doğamızın, suyumuzun, havamızın kirlenmesine olduğunu bir kez daha hatırlatalım. Evet genç arkadaşlarım, üzülerek söylüyorum, koronavirüs rakamlarındaki artış şu anda hem YÖK hem Milli Eğitim Bakanlığı tarafından dikkatle takip ediliyor. Eğer, üzülerek söylüyorum, üniversiteler Eylül-Ekim ayında da açılmaz ise sakın şaşırmayınız. Şu anda devletin kasasına biraz daha para girsin diye maalesef rakamlar, gerçek rakamlar açıklanmıyor. Ne olur dikkat, aman dikkat. Bir de birkaç sözümüzde Ordu'yu, şehrimizi yönetenlere olacak. Özellikle bu 1/5000'lik imar planı önümüzdeki günlerde daha çok tartışma, daha çok spekülasyon, daha çok gündem yaratacak gibi görünüyor. Bence Sayın Büyükşehir Belediye Başkanımızın onun samimiyetine, onun sempatisine, enerjisine inancımız tamdır. Bu konuyu kamuoyu önünde bir hata, bir eksik varsa eminim ki o da, ekip arkadaşları da en doğru şekilde açıklayacaklar ve geçen dönemlerde yapılan hataların bu dönemde yapılmayacağını da kamuoyuyla paylaşacaklardır diyelim. Dedi ki önümüz bayram, Arife günü yine <coughs> mezarlık ziyaretleri olacak.
Şimdiden aramızdan ayrılan büyüklerimizin, özellikle koronavirüs döneminde kaybettiğimiz dostlarımızın, arkadaşlarımızın, sevdiklerimizin ruhuna birer Fatiha okuyacağız. Bu bayram döneminde de koronavirüs tedbirlerini de unutmayacağız arkadaşlar. Özellikle köylerde ve kasabalarda büyüklerimiz, biliyorum çok özlediniz akrabalarınızı, komşularınızı, yeğenlerinizi, tanıdıklarınızı ama ne olur bu bayramda bir müddet daha tedbiri elden bırakmayalım diyelim. O yüzden koronavirüs tedbirlerinin uygulandığı ve bayramı bayram gibi yaşadığımız bir bayram haftası diliyorum. Ama bu hafta gündemimiz hep fındık olacak. Çünkü fındıkta bir takım Ali Cengiz oyunları yapılıyor. Özellikle Trabzon lobisi ve Karadeniz İhracatçılar Birliği'ndeki bazı arkadaşların fındık algısı ve fındıkta yaptığı oyunlar mide bulandırmaya, üzülerek söylüyorum, mide bulandırmaya devam ediyor. Dediğim gibi sırasıyla milletvekillerini, il başkanlarını, katılırlarsa, kabul ederlerse AK Parti'deki siyaset yapan sevgili dostlarımızı, Sayın İl Başkanımız Halit Tomakin'i, Ordu milletvekillerini, iktidar milletvekillerini, onları da muhalefet partisi milletvekillerini ve fındığın en önemli bileşeni olan üreticileri de yine YouTube kanalımızda konuşturacağız. Dedik ya, gerçekleri konuşacağız, korkmadan konuşacağız, cesurca konuşacağız ve her şeyi konuşacağız. Yeter artık. Çekin elinizi fındık üreticisinin yakasından. Bırakın bu sefer de üretici kazansın. Ayıptır, yazıktır, günahtır. Siz o yatlarınızda, siz o tatil köylerinde, teknelerinizde purolarınızı içerken, viskilerinizi yudumlarken o insanlar köylerde, bahçelerde bütün bir sezon boyunca alın teri döküp, emek verip belki de yok pahasına o emeklerinin karşılığını almak istiyorlar. Bırakın da bir kere de fındık üreticisi kazansın. Biz doğru bildiğimizi söylemeye devam edeceğiz. Siz de kendinizi sakının bizden. Hoşça kalın.